Diğer çocuklar da biz bağımlı olan diyen bir çekmesinler. <laughs> Şey düşünüyoruz Allah'ın izniyle bir sosyal dönüşümle olması için buradaki gençlerin spor aktiviteleri, programları yani somutlaştırdıktan sonra inşallah daha ciddi olacak. Yani Allah'ın izniyle güzel bir
Efendim, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olmasıyla birlikte Haliliye İlçe Teşkilatımızın yarın görkemli bir açılışı olacak. Neler söyleyeceksiniz?
Eyyübiye.
Eyyübiye.
Evet. Evet. Yarın Allah'ın izniyle saat 9'da burada partinin önünden bütün Eyyübiyeliler havaalanına belediye başkan adayımızı karşılamak üzere, bakanımızı karşılamak üzere buradan saat 9'da hareket edeceğiz. Saat 9'da bütün Eyyübiyelileri buraya bekliyoruz. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız, yani gençler için ve kadınlar için arabalar ayarlanmıştır. Partimizin önünden saat 9'da hareket edeceğiz. Havaalanına hareket edeceğiz. Saat 10'da havaalanında olacağız. Saat 11.30'da bakanımız, belediye başkanı adayımız, il başkanımız, il başkanlığının önünde bir konuşma yapacaklar. Halkla konuşma yapacaklar. Daha sonra saat 13.30'da Eyyübiye ilçemize teşrif edecekler. Eyyübiye ilçemizin açılışına gelecekler. Havaalanına elbette ki herkesin çok yüksek bir katılımda gelmesini bekliyoruz. Ama havaalanına yetişemeyen bütün Eyyübiyelileri saat 13.30'da yani 1.30'da Eyyübiye ilçe binamızın açılışına bekliyoruz. Bütün Eyyübiyeliler hep birlikte Eyyübiye ilçemizin, ilçe binamızın önünde olsunlar ve biz açılışımızı çok görkemli, çok güzel bir şekilde yapacağız Allah'ın izniyle. Burada bakanımız, belediye başkanımız, belediye başkan adayımız ve il başkanımız yine Eyyübiyelilere hitap edecekler. Bütün Eyyübiyeliler yarın saat 1.30'da ilçe binamızda olurlarsa bize onur verirler, şeref verirler. Onların gelmesiyle gücümüze güç katılmış olur. Ben şimdiden bu programımıza ilgi gösterecek olan bütün Eyyübiyeli hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Eyyübiye ilçe adayının açıklaması ne zaman olabilir? Halk konuyu bekliyor.
Yani evet, Eyyübiye Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız biliyorsunuz açıklandı. İlçelerimizin de adayları Allah'ın izniyle geçen Ankara'daydık. Bir haftanın içerisinde ya da bir hafta 10 gün içerisinde bütün ilçelerimizin adayları da açıklanmış olacak. Sağ olun.